Şunun şeyini getir.
Nasıl?
Tekrar overlock geçebilirsin, sorun olmaz.
2 yaş, 4 yaş, 6 yaş.
Yani.
Buraya gelin. Elini de gösterin.
Ha.
Verdi, verdi. Bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? O eteklerin altlarını tekrar mı yapıyorsunuz?
Ha, anladım. Ben şey
Sökmem lazım.
Kirli makas. Fatma, makas sende miydi? Evet. Onu düzelteceğiz. Makineyle onu düzelteceğiz.
Ha?
7 santim.
Normal. 7 santim.
Kalem mi, sabun mu?
Kalem.
Gene telefon gelmiş.
Evet.
Sana 8'den mi kesmiştik?
Bana
Elimizden geldiğince bir şeyler katmak istiyoruz. Belediyenin bize sunduğu Mercek Eğitim Merkezi çatısı altında kıyafet evine kıyafetler dikiyoruz aşkla ve <laughs> istekle. Şu an zaten 23 Nisan'da çıkardığımız ürünlerimizi gördünüz. Onun üzerlerinde görmek bile bize heyecan veriyor. Tabii ki önceliğimiz kıyafet evi. Arkadaşlar da bu konuda çok çok destek veriyorlar bizim için. Kendileri için de bir şeyler dikmeye çalışıyorlar. Belediyemiz temin ediyor. İpliğinden, iğnesinden, her türlü her şekilde lastiğinden belediyemiz temin ediyor. Arkadaşlar da bundan yararlanıyorlar sağ olsunlar. Evde oturan bayanlarımıza özellikle söylüyorum. Buraya geldikleri zaman hem maddi hem manevi her türlü her şekilde mutlu olacakları ve ellerinden çıkan ürünleri gördükçe daha çok burada olmak isteyeceklerinden eminim. Lütfen evde oturmasınlar. Kendilerine hem bir meslek edinme açısından hem psikolojik olarak iyi olacağını temin edebiliyorum. Çünkü Mercek Eğitim Merkezi'nde gerçekten burada aile gibiyiz.
Çok güzel geçiyor.
Çocuk kıyafetleri falan dikiyoruz. Şort mort, etek, tişört falan. Çok memnunum yani. Yani çocuklar için diktiğimiz için daha çok seviniyorum. Çocuklar sevinsinler. Yani onlar sevindi mi biz yani mutlu oluyoruz. Dünya genelinde 23 Nisan Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun. Barış dolu günler dilerim inşallah.
2 aydır buraya başladık. Sıfır bir bilgi vardı. Buradaki öğretmenlerimizin özverisiyle güzel bir dikiş teknikleri öğrendik ve bu proje içerisinde tabii en önemlisi ihtiyacı olan çocuklara bir şeyler yapabilmek bizi çok mutlu ediyor açıkçası ve bunun yanında da kar olarak dikiş dikmeyi öğreniyoruz. Çok mutluyuz. Özellikle keşke imkanımız olsa da bu kıyafetleri çocukların üzerinde görsek, onların o mutlu anlarına şahit olabilsek. Dediğim gibi çok mutluyuz bu böyle bir proje içerisinde olmaktan. Herkese çok teşekkür ederiz.
Yaklaşık 2 aydır buradayız ve çok memnunum. Artık büyük bir hevesle başladık. Kızıma dikiyorum. Oğluma dikmeye başlayacağım inşallah. İlk önce kızıma başladım. Kendime diktim. İnşallah daha daha sevdiğim insanlara dikmeye devam edeceğim. En sevdiğim şeylerden biri bu oldu. 23 Nisan için çocuklar için diktiğimiz ürünler. Hem öğrendik hem de çocukları mutlu etmek bizi daha daha iyi bir yere getirdiğini düşünüyorum ve çok çok mutlu olduk bunlarla.
Çok güzeldi. Çocuklar, bir de şunu göstereyim sana. Hangisini beğenirsen onu vereyim.
Şey, bu kalplisi olsun.
Etekler çok güzel ama.
Şurada şort takım diye giriş yapıyor. Anladın mı? Takım bunlar.
Her 4 ayda bir geliyorum. Çok memnunum da. Güzel kıyafetler de alıyorum çocuklarıma. Çok memnunum. Büyükşehir'in dikiş kursunun 23 Nisan kıyafetlerini çok beğeniyorum. Çok beğendim de kızıma çok yakıştırdım da. 23 Nisan'da bu kıyafetler çocuklarımızın yüzünü çok güldürecek. Çok teşekkür ederim Vahap Seçer'e. İyi ki başkanımızdır. Çok memnunuz ondan.